Efendim yaren günümüzde coşkumuz devam ediyor diyeceğim ama hocamız uyardı bizi. Yörüklükte toy vardır, şölen vardır, maşala vardır dedi. Bugün güzel bir gündeyiz diyelim. Birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun diyelim. Sizler de e, insanlarımızı aydınlatıyorsunuz, kültürümüzü aktarıyorsunuz. Duygularınız nelerdir?
Şimdi kültür aktarırken sadece e, tek başımıza aktardığımız yok. Bizim savunduğumuz tek bir ideal var. Bilim artı görsel. Yani bilimin ışığında görseli uygulayabilmek. Hocamın e, söylemiş olduğu güzel bir kelimeler var. Yani biz esasında Türkçemizde, Türk dilimizde, Türk kimliğimizdeki olan nesneleri, madem kültür derneğiyiz, kültür içerisinde belirli bir şekilde savaşlarımız var. Bu savaşları kültürümüzün özelliklerini, gerçekçiliğini anlataraktan ilerlemek bizim için daha büyük bir avantaj sağlayacak. Biz de bu sebepten dolayı bu anlatımlar, bu olgular hepsi gerçekçilik üzerine dayalı. Akademisyenlerimizin bilim uğruna yapmış oldukları çalışmalarla birlikte bizim de onların görselini sunabilmemiz, bu görselle de kendimizi eğitebilmemiz önemli. Gençlere bir şeyler aktarabilir miyiz? Ana amacımız bu olması gerekiyor. Biz gençlere gerçek ana amacımızın içerisinde olan olguları yaşatmak istiyoruz. Bu sebepten dolayı da Ayşe Hanım'a burada e, bizde sonra çok güzel ilk Türk kimliğindeki olan Hacı Bayram Veli'nin evlatlığı Fatma Bacı'nın kadın anacığımızı nasıl bir istişare içerisinde olup birlik beraberliği pekiştirmesini sağlayan bir anamız olaraktan görerek buraya geldik. Bu sistem içerisinde de destek vermemiz bizim birlik beraberliğimizin içerisinde olan bir olguyu sağlayabilmekte. Bunu yapmaya geldik. Mutluyuz. Bir şeyler uygulamaya çalışıyoruz. Sağ olun.